Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çok muazzam bir ayette denk geldim. Diyor ki ve huvellezî halaka semavati vel arda. O gökleri ve yeri yaratandır bil hak. Kusursuz bir şekilde hakkıyla. Ve yevme yekulu kun feyekun. Şimdi burada yorum mealde demiş ki o gün ol der olu verir diye çevirmiş Elmalılı Hamdi Yazır. Tabi çoğu tefsir mealci de böyle çevirir ama yalnız yevme acaba neyin üzerine atıftır Arap dilinde? Halaka semavati, gökleri ve yeri yarattı ve o günü de yarattı. Hangi gün? Hani o gün kun, Allah emr ol demişti ya. Feyekun hemencecik olmuştu ya. Fe burada hemencecik anlamını katan bir harftir. Kun ol, Allah söyledi. Kun dedi. Feyekun hiç uzun bir zaman sürmeden hemen hemen ardında hızlı bir şekilde oldu. Yani şimdi bilimsel olarak bu ayeti tefsir etmeye çalışacağız. Yani hakikaten bu ayet çok muazzam bir ayet. Kun feyekun gününü de yaratan Allah. Bilim adamları diyorlar ki Big Bang teorisi, yani büyük patlama, aslında çok hızlı gelişen bir patlama. Yani saniyenin belki milyarda biri, milyonda biri, milyarda biri kısa bir sürede çok muazzam bir enerjinin patlaması sonucu ilk çok yüksek bir, yani bütün kainatı tek bir noktada düşündüğünüzde tabi madde aynı zamanda enerjiyle eşittir ya. Bütün maddenin, bütün enerjinin tek bir noktada olduğunu ve saniyenin milyarda biri gibi kısa bir süresinde çok muazzam bir patlamayla büyümesi ve evrenin oluşması ve bilim adamlarının dediği gibi zamanın dahi büyük patlamayla başlamış olması gerektiği. Çünkü zaman maddeyle ilintili bir şeydir. Yani zaman madde iç içedir. Maddenin olmadığı bir yerde zaman düşünülemez. Albert Einstein ve diğer bilim adamları bunu söylüyor. Neyse, zamanın maddenin oluşması ilk hidrojen atomları oluşmuş. Çünkü hidrojen atomlarında bir proton var. Başka da bir şey yok. İlk önce enerji birikmeleri, tabii protonlar, nötronlar, diğer küçük parçacıklar enerjinin bir yerde birikmesiyle ortaya çıkan taneciklerdir. Yani bugün bir protonu bölerseniz ne çıkar? Belki kuarklar çıkar içinde. Kuarkları da bölerseniz hiçbir şey çıkmaz. Yani nihayetinde saf enerji ortaya çıkar.
Maddenin enerjiyle birebir eşit olduğunun göstergesi. Şimdi kun feyekun. Öyle feyekun öyle bir kelime ki hemencecik oldu. Yani o Allah ol dedi ve hemencecik oldu. Yani aslında büyük patlamanın ne kadar kısa sürede gerçekleştiğinin bir işareti, bir ayeti de bu olabilir. Yani Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tabi Allah Teala bizim ileride insanların bu yorumu yapacaklarını biliyordu, değil mi? Evet, biliyordu. Bu yorumu onların beyinlerine ilham eden yine Allah değil midir? Evet, Allah'tır. Demek ki bu yorum çok da yanlış bir yorum değildir. Yani eğer çok fazla yanlış bir yorum olsaydı yani bu yoruma gelecek bir şekilde Allah belki de bu ayeti indirmezdi veyahut ilham etmezdi. Veyahut sonuçta bu Big Bang teorisi dediğimiz büyük patlama bu ayetle birebir örtüşüyor. Hatta bu ayet mucize bir şekilde kun feyekundaki fe harfiyle, eğer mesela kun o fe hemencecik olması bizzat bu olaya şahit ediyor. Zaten başka ayetlerde de gökler ve yer bitişikti. Fefettaknahuma. Biz onları birbirinden ayırdık. Bu fetakna kelimesi fettaknahuma bu orada patlama için kullanılan bir kelimedir Arap dilinde. Yani birbirinden ayrılma ifraktan ferrakna demiyor ayeti kerime. Fettakna diyor. Bir patlamanın olduğuna işarettir. Hakikaten mesela bugün teoriler arasında doğruya en yakın teori Big Bang teorisidir. Ayet-i kerimede de biz gökleri ve yeri birbirinden ayırdık dediğinde ferraka kelimesini değil de fettaka kelimesini kullanmış olması da büyük bir mucizedir. Fettaknahuma. Kun ve bu ve yevme bu günü de yaratan ve yevme yekulu kun feyekun gününü, o zamanı, yani o zamanı, yevm kelimesi zaman anlamına geliyor Kur'an-ı Kerim'de çoğu zaman. Yani yevm Araplarda da öyle kullanılıyor ya, o zaman yevm tamam gün anlamına da geliyor ama herhangi bir zaman dilimini belirtmek ise yevmel kıyameti, kıyamet zamanı gibisinden. Hakikaten insan düşünürse Kur'an aslında çok şeye değinmiş. Belki bugünün bilimiyle biz sadece bu kadarını bilebiliyoruz ama gelecekte çok daha önemli keşiflerin de aslında gelecekte yapılacak keşiflerin aslında Kur'an'da geçiyor olduğunu göreceğiz. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.